Bu benim gerçekten çok sevdiğim bir grup.
Öyle mi?
Saat de gelmiş. Girelim.
Tamam.
Hadi girelim.
Hı. Hayatım, ne dedi Nilüfer? Beni affedebilecek gibi mi?
Bahar, onu kovmakla tehdit ettiğini söyledi.
Hı. Kovmakla mı? İstifa etmek isteyen kendisiydi.
Bilmiyorum artık Bahar. Aranızdaki sorun neyse kendiniz halledin. Böyle beni arada bırakmanız hiç hoş değil.
Aşkım haklısın ama Nilüfer artık benimle hiç konuşmuyor.
Demek ki onu kıracak çok önemli bir şey yapmışsın. Onu tahmin etmek de sana düşer. Bahar, bazen çok düşüncesiz oluyorsun. Bence insanlarla ilişkinde biraz daha dikkatli olabilirsin.
Peki Gökhan. Bir dahakine daha düşünceli olurum.
İki gönül bir olunca samanlık seyranmış ama iki çıplak da olsa olsa bir hamama yakışırmış. İşine bağlı bir kadındı 11. Hoş. Olmasın da ne yapsın? Bir zalimin yanında gündelikçi. Alexandra. Gece odama gelir, sabaha kadar kalır. Konyak içer, sarhoş olur. Sabaha da işbaşı yapardı Şafak'la. Gelelim sonuncuya. Ona bağlandığım kadar hiçbirine bağlanmadım. Sade kadın değil, insan. Ne kibarlık budalası, ne malda mülkte gözü var. Eşit olsak der. Hür olsak der. İnsanları sevmesini de bilir. Yaşamayı sevdiği kadar.
Orhan Veli sevdiğini bilmiyordum.
Babam çok sever.
Özledin mi?
Özlemez olur muyum? Ama küstü bize. Biz de biraz ona tabii. Bu yaz gidelim mi yanına?
Gidelim. Ben de çok özledim.
Ne çok şey yaşadık değil mi birlikte?
Çok şey de öğrendik.
Ben en çok neyi öğrendim biliyor musun? Sensiz bir hiç olduğumu. Ve bundan dolayı da bir kompleks duyacak değilim. Çünkü sen beni tamamlıyorsun. Öbür yarımsın.
Ben de sensiz bir hiçim Mehmet. Belki yaşarım, ayakta kalırım. Ama sensiz her şey boş. Yaşamak sadece zaman doldurmak. Benim için de güneş sadece seninle doğuyor.
Bahar. Nereye?
Kendi sorunlarımı kendim halletmeye.
Şu gelin görümce muhabbeti sıktı artık ha.
Keşke daha çok kalabilsek.
Gelirken öyle demiyordun ama.
Ha, aslında istesem kaçardım.
Öyle mi?
Evet. Biliyor musun? Bu biraz Nihan'ın sayesinde oldu. Onu neden çok sevdiğini anladım. Çok başka biri. Seni hala seviyor. Hem de çok. Zaten bu yüzden bir arada olmamızı istiyor. İçindeki sevgi ne kadar büyükse o kadar yüce bir insan oluyorsun. Başkasıyla el ele görmek acıtsa da sırf sevdiği mutlu olsun diye katlanırsın.
Bir saniye hayatım. Merhaba. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet, tanışmışsınız. İyi mi? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Gösteri çok keyifli. Çok güzel bir gösteriydi gerçekten. Ben de çok etkilendim.
Aa, Şeref Hanım.
Neler yapıyorsunuz?
Gelmeyeceğinizi sanıyordum.
Aslında gelmeyecektim ama son anda karar verdim.
Yalnız mı geldiniz peki? Keşke haber verseydiniz. Birlikte izlerdik konseri.
Bakındım ama sizi göremedim.
Cihan, geldim hayatım.
Geliyorum.
Nilüfer, biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım.
Bu Gökhan'a söylediklerini bana da söyler misin lütfen?
Bunu söylemek zorunda değilim sanırım.
Bak Nilüfer, arkadaşın olmaya çalışıyorum, iyi niyet gösteriyorum. Ama içimden bir ses senin böyle bir davranışı hak etmediğini söylüyor. Şu zamana kadar Gökhan benim kalbimi kırmamak için hep özenli olmuştur. Ama bu gece senin yüzünden bir hakaret etmediği kaldı. Eğer kocamla arama girersen sana kötü yüzümü de göstermek zorunda kalırım. İnan bu hiç hoşuna gitmez.
Söyleyeceğim bittiyse git lütfen.
Bu Onur'un hırkası değil mi?
Evet. Dün gece bendeydi de. Bir mahsuru mu var? Arkadaş edinmem de mi seni rahatsız ediyor?
Hayır. Kuzenimin kocasının çevresinde dolanman beni rahatsız ediyor.